Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir mukbang içeriğiyle daha sizin karşınızdayım. Sushi videolarımı beğendiniz mi? Sushi videolarımı izlediniz mi? Bilmiyorum. Umarım izlemişsinizdir. Böyle bir konsept yaratmak istedik. Arkadaşlarla, dostlarla, evli çift de onlar gerçi. Videomda da açıkladım bunu. Sushi'ye davet ettiler ve ilk sushi deneyimimde. Aslında ilk değil de bunu videoda da açıkladım. Yani daha önce denemiştim ama hatırlamıyorum hangisini ne kadar yiyebildiğimi ve zaten sanırım yiyememiştim de. Böyle bir durum var ama tek başıma sushi videosunu kendi evimde, kendi mekanlarımda çekeceğim. Bunu da buradan ileteyim size. Ama o sushi videolarından sonraki videom budur ve ne yiyorum? Halihazırda görüldüğü üzere bir pizzam var. Domino's pizzası. Hayat kurtarır, hayat açlığınıza yetişir. Domino's pizza. Bakalım, bunlar zaten biliyorsunuz bir standart ölçüde pizza yapabiliyorlar. Yani çok kötüsünü de yedim. Evet, Domino's pizzanın çok kötüsünü de tattım. Ama genellikle %99 oranında güzel pizzaları var kendilerine. Bunu da saklayalım, belki ileride lazım olur. Yani çok baharatımsı şeyler seviyorum ben ama bu aralar fazla baharat da yemek istemiyorum. Nedense bir tadım tuzum yok. Tadımız tuzumuz kalmadı ki zaten, değil mi arkadaşlar? Bir de böyle bir durum mevcut. Şu kamerayı isterseniz şöyle biraz daha kendime doğru alayım. Bana afiyet olsun, size iyi seyirler olsun diyorum. Anlatacaklarım tabii ki gene var. Bugün diziden bahsediyoruz. Bugün dizi günü arkadaşlar. Bugün dizi günü. Hangi dizi? İlk önce bir ama tadayım. Karnım inanılmaz aç. Şöyle gösteriyorum size. Bakın gerçekten çok güzel. Ağzımı şapurdatmadan yemek istiyorum ama <laughs> buradan bana yorum yapan arkadaşıma saygılar, selamlar olsun. Bu kadar yapabiliyorum. Özellikle böyle güzel bir yemek tadarken diye bir açıklama kamuoyuna bildirilir arkadaşlar. Kedi sesi de duyuyorsunuzdur umarım. Yani duyuyor musunuz bilmiyorum. Bu benim patinin sesi. Ben şu an patiyi bir odaya kapattım. Neden kapattım? Bu pati bizim evin kedisi. Yani normal ailemin evinin kedisi. Bir 10 gün falan bende kalacak. Son 4-5 günü, 4 günü. Beraber iyiyiz ama şöyle bir özelliği var. Bizim patimiz biraz yaşlı. Yani normal insani yaşa vurursak bir işte 70 yaşlarına falan oluyor.
Hesaplamayla ve gerçekten obur. İnanılmaz obur. Şimdi ben buradan onu zaten ayıracağım. Ama şimdi kapıyı açarsam inanılmaz beni rahatsız eder, darlar, miyavlar. Hani rahatsız etmesi, sırnaşması anlamında söylemiyorum. Gerçekten miyavlar hepimizi perperişan eder. <laughs> Zevk-i sefamızdan oluruz. Şöyle zaten Domino's'un koyduğu biraz salamları ayırdım. Zaten bu kadar salam vardı. Bunları da patiye ayırdım. <laughs> Kulüp, Netflix Kulüp dizisini izledim. Ve bunu size yorumlamak, aktarmak istedim. İlk sezonunu izledim tabii ki. Henüz ikinci sezonu daha gelmedi. Ama ikinci sezonunu da bekliyorum. İzleyeceğim. Birinci sezon nasıl buldun arkadaşlar? Birinci sezonu nasıl buldunuz? İzlediniz mi? Ya şöyle, inanılmaz özenli bir yapım olmuş. Gerçekten güzel bir yapım. Kıyafetlerinden yani kullanılan ortamlara, ortamlardaki o danslar, dans gösterileri, dansçılar, hareketleri, ne bileyim replikler filan 10 numaraya, yani 10 numara, gerçekten 10 numara güzel bir dizi, güzel bir yapım. Evet. Güzel bir yapım da neyi eleştireceksin acaba, ne bulacaksın derseniz hemen söylüyorum. Dizinin ikinci sezonu tabii ki belki burada açıklayacaklardır, toparlayacaklardır. Çok yer miyim? Ancak bir hikayesini bulamadım. Yani tamam, bir hikayesi var. Anlattığı bir hikayesi var ama yani bana mı o kadar o hikaye geçmedi? Yoksa herkes de mi aynı duyguyu, hissi, duyguları yaratamadı bilmiyorum. Ben de yaratamadı. Gerçekten ben de yaratamadı. Ama dediğim gibi ışıkları, karakterleri, giyim kuşam, elbiselerin detayları, dönemin yansımaları, yani o dönemin nasıl söyleyeyim size mekanlarının dış görselleri, iç görselleri, her şey gerçekten çok güzel. Her şey gerçekten çok güzel. Ancak şöyle bir durum var dediğim gibi, bir hikaye vardır. Hikayenin dış görünüşü gerçekten güzeldir. Ama iç görünüşünde sizi o hikayeyi oturup izletecek herhangi bir şey yoktur. Bana öyle geldi. Maalesef böyle olunca da Yani diziye olan ilgi, alaka azalıyor. Neden azalıyor? İşte bu anlattıklarım yüzünden azalıyor. Bekliyorum ama yani şöyle Kulüp dizisini ben hadi bunu da bir açıklayayım. Herkesin izlediği dizileri normalde ben bir ön yargıyla bakarım. Yani bu Lost'ta da böyle oldu. Game of Thrones'ta da böyle oldu. Person of Interest'te de böyle oldu. Fringe'de de böyle oldu. Hep bir böyle ya o kötüdür ama herkes izliyorsa onda bir şey yoktur gibi hissederek dizilere, filmlere bakarım. Ancak kulüpte de bu böyle oldu. Yani bir dizi, bir film ki özellikle dizilerde bu böyledir. Çünkü bir sonraki bölümü iple çekersiniz. Eğer sizi dizi içine almışsa. Kulübü ben izlerken bir sonraki bölümde ne olabileceğine dair beklentilerim az çok belliydi. Yani neyle karşılaşacağım az çok belliydi. O yüzden beni çok da merak uyandıran bir kurgunun içine alamadı. Esas anlatmaya çalıştığım bu. Bir sonraki bölümde sizi içine çekip size ne olduğunu anlatabilmeli. Yani sizi bir beklentiye sokup o beklentinin bilgisini vermeden ikinci bölüme, yani bir başka bölüme daha doğrusu geçtiği zaman o bölümle de alakalı size bir hayal kurdurmalı. Dizi dediğin hayal kurdurur. Eğer diziniz hayal kurdurmuyorsa bence ya da film ya da okuduğunuz kitap hiçbir anlamı yok. Pizzam büyük boy bu arada. Büyük boy gerçekten bana büyük geldi ama. Niye böyle oldu? Benim bu arada Kulüp dizisini bir yana bırakırsak Pati'den de bahsetmişken benim tarçınım vardı biliyorsunuz, sarı kedi. Sarı boz kedim. O ameliyat oldu. Kısırlaştırıldı.
Ve o da Ankara'ya gelecek. Ne zaman gelecek? 4-5 gün sonra gelecek. Ve o gelince hemen diğer kedilerden ayırıp almak istiyor muyum, almak istemiyor muyum bilmiyorum ama alacağım. Bu evde daha rahat yaşayacağını düşünüyorum. Çünkü diğer kediler onu çok rahat bırakmadı. Özellikle bu içeride bağıran var ya, Pati, yaşlı amca çok rahat bırakmadı kendisini. Bunun bir de bir boy küçüğü var. O da Pamuk abla. Yani görseniz boyutsal anlamlarda belki birbirinin üçte biri. Bu daha şişman. Pamuk daha zayıf. Pamuk bildiğiniz üzere beyaz bir kedi. Üzerinde grilikleri var. Ve kendisi bir hanımefendi. Dolayısıyla iki kafadar o kedilere zarar vermesinler diye, yani daha doğrusu yoldan çıkartmasınlar diye onları daha önceden getirdik bu şehre ve onları işte ayırarak nasıl söyleyeyim, bir rehabilite etmek istedik. Dolayısıyla o yüzden Pati bende, işte öteki diğer evde ve benim sarı da başka bir şehirde ama gelecek. Bu arada onu da kedilerden bahsetmişken belki de unuttunuz gitti bilmiyorum ama böyle bir kedim var. Tarçın adında. Şimdi kulübe geri dönersek, kulüp çekimi gerçekten özenli bir çekim olduğunu ısrarla altını çizerek vurguladım. Kulübün çekimleri gerçekten güzel. Mekanlar güzel. Dansçılar başarılı. Kıyafetler başarılı. Bu arada tabii kedi babası, kedi annesi olanlar bilir. Aynı zamanda iş yetiştirirken kedilere de böyle mıncıklama <laughs> usulüyle, yöntemiyle bir yemek ayrılır ve o başka bir tabağa durur. Sıcaksa soğumaya bırakılır. Soğuksa zaten bir problem yok. Kulüp dizisi gerçekten benim yani ikinci şeyi bekliyorum dedim sezonu. Yani hikayeyi tamamlamak adına aslında bir şey, diziyi, bir kitabı, bir filmi, bir tiyatro oyununu izlediğim herhangi bir sanatsal etkinliği yarıda bırakmadım. Bırakmayı da sevmem.
Dolayısıyla izleyeceğim. Ancak karakterlerin nasıl bir konunun içine bağlanacağı, yani konunun gerçi bitecek mi bitmeyecek mi bilmiyorum. Belki de dizi bitmeyecek, 3. sezonda gelecek ama bununla alakalı bir bilgi okumadım. Varsa da o bilgiyi es geçmişim, kusuruma bakmayın. Bu arada yeni diziler, Netflix, içerikler derken La Casa del Papel son sezon ikinci bölüm, yani ikinci kısım vizyona girdi. Henüz izlemedim. Vaktim olmadı. Ancak onu da bu aralarda, bugünlerde izleyeceğim. Ve olursa bir sonraki videomun içeriği, eğer olmazsa da birkaç video sonra o içerikten de, gerçi çok da geç olabilir birkaç video sonra ama en kısa zamanda onunla da alakalı yorumlarımı size aktarmış olacağım. Biliyorum ki dizi, film, başka şeylerin yorumlarını seviyorsunuz. İzlemeyi seviyorsunuz. Umarım ben de bu yorumları size aktarırken keyifli ve yönlendirici olmaya çalışıyorum. Umarım da oluyorumdur. Bizimki orada kendinden geçti. Baksanız, bu sesi duysanız içeride ameliyat falan oluyor zannederler yani. Halbuki bir şey yok. Şımarıklıktan bağırıyor. Bu arada yaklaşık bir senedir bu YouTube kanalıma ikinci kez yüklemeler yapıyorum. Mukbang içerikli, vlog içeriklerimle beraber sizinle karşılıklı sizinle beraber yol almanın peşindeyim. Mukbang videolarım 100'e geliyor arkadaşlar. 100. videomu çok yakın bir zamanda çekeceğim.
Ve çok yakın bir zamanda ev videomu da sizinle paylaşacağım. Yani ev vlogunu bu zamana kadar neden paylaşmadığımı soracak olursanız gerçekten çok büyük bir eve sahip değilim. Gönül ister ki çok daha büyük bir evde size vlog videosu çekeyim ama planlarım var, düşüncelerim var. Bu aşamada nasıl gerçekleştirebilirim bilmiyorum ama gerçekleşirse zaten ondan da o konudan da size haber vereceğim. Haberdar olursunuz diye düşünüyorum. Pati daha da çığırından çıkmadan <laughs> ben daha fazla hamur işi yemişken ve dizi içeriklerinden bahsetmişken son lokmalarımı alıyorum ve aranızdan ayrılmaya çok az kaldı arkadaşlar. Lütfen sizden ricam kanalıma abone olun. Beni destekleyin. Desteklerinizle beraber büyüyoruz, onu biliyorsunuz. Desteğiniz olmadan sadece bu işleri kendi kendine yapan, kendi kendine konuşan deli kıvamında bir insana dönüşürüz. Ama sizinle beraber büyüyeceğimden şüphem yok. Bunu istiyorum. Arzum, tek arzum bu. Bu konuyla ilgili. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Biraz önce söylediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizden destek bekliyorum. Kendinize iyi bakın.